Bu gördüğünüz çam ağacının kozalağı. Allah Celle Celaluhu'nun yarattığı birçok nimetten birisi ve içi ayrı dışı ayrı bir güzellik. Allah Celle Celaluhu zaten kainata baktığınız zaman onun yaratıcılığını, kudretini, kuvvetini ve e, yarattıklarında onun güzelliğini net bir şekilde göreceğimizi birçok ayetle bizlere haber vermiş. Şimdi bu güzelliği sizin görmeniz açısından bu gördüğünüz şu anda onun içerisi. Tam net görmeniz için inşallah şimdi bunu da keseceğim ve içini net bir şekilde göreceksiniz. Kokusu apayrı bir koku zaten. Şimdi bunu kesiyoruz. Gördüğünüz gibi sanki bir gül bahçesi gibi, her biri ayrı bir güzellik. Kokusu zaten apayrı bir şey. Bu şekilde yaprağı ayrılıyor. Aynı gülün parçaları gibi. Bir çam ağacında böyle bir şeyi görmek e, bizleri de şaşırttı aslında. Ama gördüğünüz gibi Rabbim Celle Celaluhu ne güzel şeyler yaratmış. Tabii gören gözler için, anlayan kalpler için. Rabbim anlayanlardan olmayı nasip eylesin. Bunu da size bir örnek olarak göstermek istedik. Rabbim bizlere basiretli, gözü açık, kalbi açık kullardan olabilmeyi nasip eylesin.